Agartha, yer altındaki gizemli dünyanın sırları. Dünyanın kabuğunun altında başka bir dünyanın var olduğu fikri, tarih boyunca insanları büyülemiş bir gizem. Agartha, kayıp dünya veya iç dünya teorisi olarak bilinir. Bu teorilere göre, gizli dünyaya kuzey ve güney kutbundaki dev deliklerden ya da dünyanın dört bir yanındaki gizli tünellerden ulaşmak mümkün. Agartha ve Şamballa, iyilik ve karanlığın iki yüzü. Efsanelere göre çok eski zamanlarda uzay kökenli üstün bir ırk, Himalaya dağlarının altında devasa mağaralarda yaşamıştır. Zamanla iki gruba ayrılmışlar. Agartha, sağ eli temsil eder. İyilik, bilgi ve dürüstlük yolunu simgeler. Agartha halkı dünyadan uzak kalmayı tercih eder ve kendi medeniyetinde yüksek teknoloji ve bilgiyle yaşar. Şamballa, sol eli temsil eder. Karanlık yolu ve dünyayı kontrol etme hedefini simgeler. Şamballa, yüzeydeki insanlarla daha fazla etkileşim kurmak ve güç kazanmak ister. Bu fark, kayıp dünya teorisinin en önemli noktalarından biridir. İyiliğin ve bilginin saklandığı bir yer mi, yoksa karanlık güçlerin merkezi mi? Budist inançlarda Agartha kabul görürken, Şamballa genellikle tehlikeli ve tehditkar bir güç olarak anlatılır. Delikler ve tüneller. Agartha'ya girişin kuzey ve güney kutbunda olduğu söylenir. Dünyanın farklı bölgelerinde de tüneller aracılığıyla bu gizli dünyaya ulaşılabileceği öne sürülür. Tibet'te Lhasa, Mısır'da Giza piramitleri, Türkiye'de Nevşehir, Niğde ve Göreme'deki tüneller. Bu tünellerin girişleri, lamalar veya tapınak şövalyeleri gibi özel kişiler tarafından korunur. Mitolojilerde kayıp dünya. Farklı kültürler yeraltı dünyasından söz eder. Antik Yunan, Hyperborea, sürekli güneşin parladığı bir yer. Yerli Amerikalılar, ataların yer altından geldiği ve bilgilerini aktardığı anlatılır. Aztekler ve Toltekler, Quetzalcoatl'ın yeraltı dünyasını ziyaret ettiği efsaneleri.